Üç tane duvar işçisi. Üçü de duvar yapıyor. Dışarıdan bakıyorlar böyle. Tamam mı? İsmi neydi güzelim? Şeydacığım. Böyle senin gibi bakıyorlar. Tamam mı? Böyle duvar. Merak ediyorlar ama bunun üçü de duvar yapıyor. Farkı ne acaba bunların diye gidip ustalara teker teker soracaklar. Tamam mı Hilmi'ciğim? Şimdi bir usta, ilk usta, ilk usta hediye, ilk usta nefretle gelmiş oraya. Nefret ediyor ama gelmiş. Diyorlar ki siz ne yapıyorsunuz görmüyor musunuz diyor. Bir de soruyor diyor. Taş üstüne taş koyuyorum diyor. Başka ne yapacağım diyor. Nefret ediyor ya böyle. Herkese patlıyor böyle. Görmüyor musunuz diyor ya. İkinci ustaya gidiyorlar. O da biraz arkadaşının hatır gönül üzere gelmiş. Hatırına gelmiş yani. Rica etmiş gelmiş. Ona soruyorlar e, ne yapıyorsunuz burada diye. Şu an duvar örüyorum diyor. Yani işte duvar inşa etmeye çalışıyorum. Tamam. Üçüncü ustaya gidiyorlar. O da isteyerek gelmiş. Siz ne yapıyorsunuz? Ben mi diyor. Ben var ya ben çok söylemeyeyim siz görün diyor. Ben dünyanın en hayranlık verici bir işini, bir eserini ortaya çıkartacağım. Bitince siz bakın bakalım diyor. Şimdi bir insan yaptığı işi gözünde değerli kılmazsa yaparken nefret eder. Buradan başlayacaksınız. Ne yapıyorsun? Simit mi yiyorsun? Çok güzel bir simit olduğunu söyle. Küncüsünden varana kadar. Nerelerde piştiğini bir düşün mesela. Yani kimlerin bulamadığını, ne kadar güzel bir nimet olduğunu. Böyle gözünüzde yaptığınız işi küçümsemeyin. Çiçek suluyorsan da ha ne güzel çiçek ya de. Tamam mı? Ne güzel de işte suyu alıyor, ne güzel kokuyor, rengi çok güzel, kokusu yoksa da yaptığı işi gözünde değerli kılan insan aynı zamanda kendinin de değerini gösterir. Yaptığı işten nefret ediyorsa paraleldir, kendinden de nefret edir bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakın, ben bir iş yapacağım. Gıcık alıyorum. Püf. Tamam, bunu da yapıyoruz ama aynısı benim, benim kendi karakterim için konuşuyorum. Ama çok güzel bir şey yapıyorum. Matematik çalışıyorum. Tamam e, biliyorum uzatmayın, matematik çok şey olmasa da içinizdeki duygu düşünceleri ben anlıyorum. Ama ama bir de böyle bakmaz mıyız? Bugüne kadar hep nefretle baktık mesela. Sevgisiz diye genel konuşuyorum. Sevenler vardır. Şöyle bir de bir bak, ben güzel bir şey yapıyorum. Benim bir tane tıp kazanan öğrencim vardı. on ikinci sınıfta kazandı yani. Tak hiç beklemedi. Tık tık. Mesela ödev veriyorum lan ben bir veriyorum üç yapıyor. üç veriyorum beş yapıyor. beş versem on yapıyor. Artık ben hani şaşkınlığımdan gülüyorum, elimi kapatıyorum. Hani <laughs> nasıl olabilir diyorum ya, adam nasıl yapıyorsun ya? Böyle hiç yormadan böyle. Ne yapıyorsun dedim ya Ali abi. Ne yapıyorsun dedim. Hocam dedi ben sanki ders çalışırken hani bir şey icat ediyormuş gibi meraklı dinliyorum dedi. Ve sanki ben mucit gibi hissediyorum kendimi dedi. Bitti. Biz çalışırken nasıl hissediyoruz kendimizi? Köle gibi mi? İşkence çektiren bir iş mi yapıyoruz? O zaman sonuç kaçınılmaz. İlk yılında arkadaşlar beş bine gitti. Tıpa gitti. Temiz, beklemeden. Hiçbir zaman ağladığını görmedim, üzüldüğünü görmedim, nefret ettiğini görmedim. Çocuk o kadar duygu kontrolü de gitti ki. Çünkü ders öyle bakıyor. Diyor ki ben hocam bir şey icat ediyor gibiyim ve mucit gibiyim hissediyorum. Hoca öyle dersi işte atıyorum trigonometri mesela. Tamam mı? Allah Allah diyor çocuk mesela. Kendimce düşünüyorum. Vay be diyor, demek öyleymiş, güzel falan. Hani bakış açısı çocuğun bir şey icat ediyormuş, bir mucitmiş gibi, bir yeni bir şey öğreniyormuş gibi. Vallahi arkadaşlar belki size gerçek gelir gerçek gelmez ama ben bizzat bunları yaşadığım anlar çok oldu. Kazananlar da böyle kazanıyor. Bakış açılarını değiştiriyorlar zaten. Anlatabiliyor muyum? Peki.